Haliliye Belediyesi Çocuk Trafik Eğitim Parkı'nda teorik ve uygulamaları olarak düzenlenen eğitimlerle 4000 öğrenciye trafik kuralları öğretildi.
Çocuk Trafik Eğitim Parkı öğrencilerin öğrendiği ve eğlendiği adres olmaya devam ediyor.
Güvenli geçiş alanları. Bizim karşı üst geçit 1. Kaldırım yürüyüş yeri.
Kırmızı ışık.
Kırmızı ışık 4. Yani trafik ışıkları diyelim. Evet. Benim olduğum yerler, trafik polisinin olduğu yerler güvenli geçiş alanları. Yani güvenli geçiş alanları. Tamam mı? İmamın, Mustafa'nın arkasından giden bir araba. Tamam, yürü bakalım.
Şanlıurfa Valiliği koordinesinde Haliliye Belediyesi İl Emniyet Müdürlüğü ve İl Milli Eğitim Müdürlüğü işbirliğinde eğitimlerin verildiği Çocuk Trafik Eğitim Parkı'nda binlerce minik eğitim görüyor.
Tamam, bir daha geç bakalım. Mustafa bir daha gel Mustafa. Şimdi bak, içeri geleceksin. Duvar kenarından şöyle geleceksin. Evet.
Çocuklara trafik kültürünü aşılamak, trafik bilincinin oluşmasını sağlamak ve trafik kurallarını öğretmek amacıyla Haliliye Belediyesi ve Milli Eğitim Müdürlüğü işbirliğinde düzenlenen eğitimlerle ilçe sınırındaki okullarda eğitim gören çocuklar periyodik olarak Çocuk Trafik Eğitim Parkı'na götürülüyor.
Hayır. Boyama. Bundan bize vermiştim. Ben bunu asla boyamayacağım. Biz karşıdan karşıya geçmeyi öğrendik. Soldan sağa geçmeyi öğrendik. Solumuza sağımıza bakmayı. Normalde biz her dakika solumuza sağımıza bakmadan geçiyorduk. Ama sağ olsun bize öğrettiler. Mehmet Başkan'a da teşekkür ediyorum.
Çok güzel bir yerdi. Sonra da arabaya bindik arkadaşlarımla. Dolaştım, yani çok güzeldi. İçeride çok güzel şeyler öğrendim.